Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Agah'ın aldığı oyuncağı test edeceğiz. Agah getir oyuncağı. Oyuncak da şurada yeni aldı. Yeni aldı. Aha oyuncak kırıldı.
Yeni değil ki, eskiden aldım da kollarını yeni aldım. Onlar test. Şaka, yalan söylüyorum.
Şimdi Agah gel gidelim. Yani gidelim. Ay, ben onu orada test edelim. Bence kırılma. <gasps> Aa, kırıldı. Ay, onu orada test edelim, olmaz.
Tamam. Bu benim gerçek boncuğum Bufu.
Bufu?
Kedimizin ismi ya.
Bufu değil, Zıpır.
Bufu. Hayır. Biz onun ismini değiştirdik.
Arkadaşlar ben Agah gelene kadar bu oyuncağımız böyle.
Kuzey, hayır, yalan söyleme ismini.
Böyle bakın şimdi. Bakın.
Evet.
Attı. Bunlar bir de çıkabiliyor. <gasps> Kırdık. Şaka yaptım. Bak arkadaşlar şimdi. Havayı fişek. Dur, şöyle göstereyim. Gel gel, şurada da var. Getir bakayım onları da. Bak bu da zıpır. Bitiren muhteşem ikili. Bunları yerine takalım hadi şimdi.
Kuzey nerede bir diğeri?
Şurada lan. Pardon arkadaşlar. Bak şurada şurada. Korkusu ha. Şimdi bir de bu su atıyor arkadaşlar. Şimdi göster. Bunun kafası çıkıyor.
Suyu. Çıkıyor.
Bakın çıkar bakayım.
Burada
Heh.
içinden su doldurma yeri var.
Kameraya sık. Kameraya sık gel. Tamam yeter.
Yok ya içinde.
Tamam. Arkadaşlar bu oyuncağımız böyle. Hadi bunu kırıldı.
Hemen değiştirelim.
Arkadaşlar şimdi buna geçelim.
Kuzey bir dakika.
Bu da diş fırçası. Hemen fırçalayayım ağzımı.
Kuzey onu ben pisliklere sürüyor. Özel fırça. Küçük çocuk.
Bu da muhteşem ikili Agah'la Zıpır'ın bitiri.
Çok zor arkadaşlar. 103 sayfalık.
103 sayfa ne alaka ya?
Evet, kitabında da nasıl yapılacağını.
Kırdım. Şaka yaptım.
Lan.
Kırmadım ki.
O kırılmış. Dur, kırılır.
Şimdi böyle yaparım, kırılır. Kuti bak, kuti seviyorum, kuti kuti.
Lan ne kutusu salak.
Kuti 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 ama ismi Zıpır, ben kuti diyorum. Kuti kuti kuti.
Öyle deme, ismine kutu alışır.
Aa.
Şaştı.
Heh.
Sıfır alıştı. Sıfır.
Ben tanıttım bunu da.
Aşkı.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar.
Sıfır.
Başka videolarımızı izlemek için.
Hayır arkadaşlar, durun durun. Bitmedi daha. Tanıtım, burası yatak.
Aman işte
Bu Kuzey'in çenesi. Yani benimle Kuzey çenem. Bir de en çok babamın çenesi. Neyse gelelim bu Sonic'in hazinesi. Bir buraya vuruyorsunuz, bu altın çıkıyor.
bir tane daha yap arkadaşlar, görsün.
Şöyle bir hazine var. Şu birazcık kırık. Ah, şu da gevşemiş.
İyi 6 7.
Bir saniye arkadaşlar. Kuzey bir dur, videoyu durdurma.
Arkadaşlar.
Hı, tamam yaptım.
Arkadaşlar hadi
Arkadaşlar bir dakika Kuzey bak. Buradan böyle su kaydırağımız var.
göstereyim su kaydıranı da böyle kutu kutu.
Burada da böyle yatak oda açma yerimiz var arkadaşlar.
Sonic nerede?
Sonic yok.
Ya sen çek, ben tanıtayım.
Kardeşim var. Göster. Göster.
Sen tut sen.
Tamam. Bak şurayı tanıtmayı unutma Kuzey.
Ya tanıtırım her yeri.
O da burası. Buradan da dur ben de tanıtayım böyle köprümü.
Bak bu da yengeç. Biliyorsunuz yani.
Kötü adam götüne bakmış. Kötü da gelirse girer.
Böyle totusunu kayıp böyle kayıyor diye.
Kez komşuyla yaptığımızda bir kez arkadaşlar komşuyla yaptığımızda geldi.
Buralarda bak. Burası da bilmem bir şey de anlamadım ben.
Kantin. Ya sen elleme tanıttı. Bir de arkadaşlar burada böyle bir şey var. Altın var.
Dedin ya. Ha. Bu nereden düşmüş daha ya? Neyse koydum buraya.
Nereden düştü?
Bu bir yerden düşmüş.
Ver, o bir yerden düşmedi. O buranın.
Sen de şu ekmeğin kafası. Bu ekmeğin robotu. Bunun ismi neydi bilirsiniz.
Kırıcı robot yaptık.
Kırılır yapmışlar.
Robot diye salak.
Şimdi arkadaşlar video
İsmi. Dur. İsmi Grammy. Arkadaşlar videomuzun son kısmı. Uçma yeri. Neyse. Hadi görüşürüz.
arkadaşlar
Bir oyuncağım daha var. Bir dakika. Bu zaten kendisi yapılır. Neyse hadi görüşürüz ve Kuzey'de.
arkadaşlar bu kanaldan bizi izleyebilirsiniz. Ben Sel Kiz. O kanaldan bizi izleyebilirsiniz.
Ben Selin Kiz.
Benim dediğimi deyin yanlış.
Bay bay arkadaşlar. Videomuz buraya kadar. El salla.
Bay bay.
Bir dakika.